1 Ekim'de ihalesi yapılan Akşehir Organize Sanayi Bölgesi Genişleme Alanı altyapı ihalesi sonuçlandı, yer tesliminin ardından çalışmalar başladı.
Çizildi, keşfimiz onaylandı. Fakat keşif onaylandıktan sonra hemen ihalesi yapılacaktı.
İlçe yöneticileri hem istihdama hem de ekonomiye ciddi katkı sağlayacak Organize Sanayi Bölgesi genişleme alanında yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Kaymakam Ahmet Sait Kurnaz, Akşehir Organize Sanayi Bölgesi'nin hızlı bir şekilde büyüdüğünü söyledi.
Çok hızlı ilerleyen bir inşaatımız, çalışmalarımız var. Tabii Akşehir OSB'miz çok hızlı bir şekilde büyümektedir. Biz de müteşebbis heyet olarak buna elimizden gelen katkıları sunuyoruz. Teşekkürler.
Çalışmaların 2021 yılının Kasım ayında tamamlanacağını belirten Belediye Başkanı Salih Akkaya da pandemi döneminde bile organize sanayi bölgesine yoğun bir ilgi olduğunu vurguladı.
Şu anda buradaki 37 parselin tamamı tahsis edilmiş durumda. İnşallah bu altyapı biter bitmez de müteşebbislerimiz inşaatına başlama imkanı bulabilecekler. Hatta buradan hareketle buraya da olan ilgi artınca, dolunca burası yolun öbür tarafında da bir turizm alanı olarak geçmişte Büyükşehir Belediye'mizle Akşehir Belediye'mizin planladığı yerden büyük bir bölümünü de yine 8-9 bin metrekarelik bir alanı da yine OSB'nin ikinci genişleme alanı olarak çalışmaları başlattık.
Akşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Emin Makasçı ise 3,5 milyon lira bedelle altyapı çalışmalarının ihale edildiğini belirtti ve ekledi.
Yaklaşık 3 ay sonra da inşallah elektrikle ilgili, altyapı ile ilgili ihalemizi yapacağız ve aynı anda Kasım ayı gibi buradaki altyapı çalışmalarını bitirmeyi planlıyoruz.